Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin dedesi Süleyman Şah'ın türbesi Suriye'de bulunuyor ve bulunduğu yer Türkiye'nin sınırları dışındaki tek Türkiye toprağı olarak sayılıyor. Peki neden Süleyman Şah'ın türbesi Suriye'de bulunuyor? Bu konuyu merak ettiniz mi hiç? Süleyman Şah, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunda rol alan tarihin önemli şahsiyetlerinden birisidir. Doğum yeri, tarihi ve ölümüyle ilgili kesin bilgiler olmadığı gibi Süleyman Şah'ın Fırat Nehri'nde boğulduğu düşünülüyor. Süleyman Şah ölümünden sonra Suriye'de Fırat Nehri yakınlarında bulunan Caber Kalesi'nde bir kümbete defnedilmiştir. Lozan Antlaşması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Fransa ile yaptığı Ankara Antlaşması'na göre türbenin bulunduğu yer egemen Türkiye toprağı statüsünde sayılmıştır. O toprağı korumak üzere o tarihten itibaren Türk askeri nöbet tutuyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Suriye hükümeti Fırat Nehri üzerinde inşa ettiği Tabaka Barajı'nın su toplamaya başlamasıyla beraber Caber Kalesi'nin tamamen baraj suları altında kalacağını ileri sürerek Türk hükümetinden türbenin yerinin değiştirilmesini veya türbenin Türkiye'ye naklini talep etmiştir. Bunun üzerine de türbe Halep Haseki yolu üzerinde bulunan Karakozak köyü yakınındaki yeni yerine nakledilmiştir. yirmi bir Şubat iki bin on beş tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen Şah Fırat Operasyonu neticesinde türbe Türkiye sınırına yüz seksen metre mesafedeki Suriye'deki Eşme köyüne nakledilmiştir.